Türkiye Havadis'in bu haftaki konuğu Fatih Sinan Yılmaz'la birlikteyiz. Demokrat Parti'nin sekizinci Olağan Kongresinde Genel Başkan adayı olan Sayın Fatih Sinan Yılmaz.
Olan. Evet.
Sayın Yılmaz, bize Demokrat Parti'nin dünden, dününden bahseder misiniz?
Öncelikle teşekkür ediyorum. Türkiye Havadis e, tabii sanal dünyada çok hızlı çıkış yaptı. Gerçekten e, ciddi bir boşluğu doldurdu ve e, bunun yanı sıra haberleriyle de e, sadece Demokrat Parti'yi değil, Adalet ve Kalkınma Partisi tarafında da ciddi etkiler yapıyor öncelikle. E, sizi ve e, gazetenin çalışanlarını tebrik ediyorum. E, bu röportajla da inşallah e, partimize, memleketimize e, bir hizmet vesilesi olur. Sizlere çok teşekkür ederek başlamak istiyorum sözlerime. E, tabii sizlerin Demokrat Parti'nin önümüzdeki dönemde daha başarılı olması için böyle bir çalışma yaptığınız için de sizleri tebrik ediyorum açıkçası. E, Demokrat Parti denildiği zaman ben esasen e, nutkum tutulur ve gerçekten Demokrat Parti denildiği zaman dedemin Demokrat Parti'de yaşadıklarıyla başlayan e, çocukluk e, geçmişimden e, Demokrat Parti içerisindeki siyaseti aktif olarak yapışım e, ve Doğru Yol Partisi'nde e, aktif olarak görev almam, e, bunun yanı sıra e, Demokrat Parti için fedakarlık yaparak elimizi taşın altına soktuğumuz ve e, seçim atmosferinde, seçimde e, Demokrat Parti için verdiğimiz mücadeleler, e, o gezdiğimiz e, sokaklar, taşlı sokaklar, o e, insanlarla kucaklaşma esnasındaki onlardan aldığımız enerjilerden tutun da e, Demokrat Parti'nin e, en son az önce sizin de ifade ettiğiniz gibi sekizinci E, Olağanüstü Kongresinde e, Genel Başkan e, adayı olmama kadar giden e, süreci e, içine alan e, bir durum. Tabii e, Demokrat Parti Demokrat Parti bir dik duruşun, e, bunun yanı sıra e, demokraside De, demokrasi tarihimizin, e, demokrasi tarihimizin e, tamamen e, tek parti döneminden bir e, adeta dikta yönetiminden e, halkın sesinin, nefesinin olduğu, yeter söz milletin e, kültürünün yerleştirildiği partinin adıdır. Tabii e, Atatürk'ün Demokrat Parti üzerinde e, yapmış olduğu, Demokrat Parti'ye vermiş olduğu önemi görüyoruz. Çünkü e, Atatürk e, ülkede demokrasinin yerleşebilmesi için çok partili döneme tabii ki öncelikle bir tek parti süreciyle başlansa da e, çeşitli parti açılıp kapanmalarla beraber devam eden süreçten sonra e, rahmetli Cumhurbaşkanımız Celal Bayar'ın e, ve onun biricik başvekili ve bütün e, Anadolu insanının e, gönüllerini fetheden o e, efsane e, başbakan Adnan Menderes'le beraber bin dokuz yüz kırk altı süreçlerine kadar giden e, bir yapıdan bahsediyoruz ki bu tamamen e, tarihi, demokrasi tarihinin e, dokunduğu her safhanın yanı sıra e, görüyoruz ki e, Demokrat Parti bize e, halk olmadan yapılacak her türlü siyasi hareketin esasen e, demokrasi olmayacağını gösteren bir partiyi e, Demokrat Parti bizlere anlatıyor. E, rahmetli dedem bizatihi Demokrat Parti'de aktif görev yapmış. E, Ardahan'daki Demokrat Parti'nin olan kişiydi rahmetli dedem Rafet Yılmaz. E, rahmetli dedemin e, başından geçen bir hadiseyle e, esasen ben Demokrat Parti'ye olan bağlılığımı burada e, ifade etmiş olayım. Rafet Yılmaz dedem Ardahan'da e, Celal Bayar ve Adnan Menderes'in Ardahan'a geldiğinde e, yaklaşık e, kendisi e, canlı hayvan tüccarı, orada kırk tane koçu e, onlar geldi diye kestirdiği resmi e, kendisi Ardahan'daki e, iş yerinin duvarında asılı ve e, bunun üzerine rahmetli dedemin e, Ardahan e, delegesi olmasıyla, Ardahan temsilcisi olmasıyla, Ardahan il başkanı, o zaman e, ilçeydi tabii. E, daha doğrusu e, Ardahan e, tarihte biliyorsunuz e, bin dokuz yüz yirmi üçlerden sonra e, İsmet İnönü'nün Artvin'i il yapıp Ardahan'ı e, ilçe yapmasından sonra ortaya çıkan Kars'ın e, ilçesi pozisyonundaydı. Ta bin dokuz yüz E, doksan iki doksan dörtlere kadar. Tabii bu süreçte e, Ardahan ismiyle Demokrat Parti'nin e, Rafet Yılmaz'ın ismi çok e, iç içe olan bir durum. Tabii o resmi orada görünce jandarmalar dedemi içeri alıyorlar. Bağlantılarını araştırıyorlar Demokrat Parti ile. Dedem orada arkadaşlarıyla birlikte şunu söylüyor kahvede. Diyor ki başvekilli İmralı e, sürecinde e, eğer ki biz kurtarmak için mücadele vereceksek gerekirse tünel kazarız, yine başvekilimizi oradan alırız diyor. Ve onun üzerine e, jandarmalar tarafından dedemin tırnakları çekiliyor. E şimdi ben tarihten Demokrat Parti ile e, dedemle beraber başlayan sürecin içinde böyle bir acıyı yaşamış bir torun olarak hep Demokrat Parti kültürüyle büyüdüm zaten. E, tabii bunun yanı sıra e, iş adamıyız. E, işte Marmara Üniversitesi uluslararası kalite uzmanıyız. E, bir taraftan e, siyasetin içerisindeyiz, bir, bir taraftan iş dünyasının içerisindeyiz. E, tabii böyle olunca da e, biraz da e, ismimiz öne çıkmış durumda. Çünkü dürüst insanlar e, genellikle e, seçim süreçlerinde e, seçilmek istenir. Onlar e, partilerin temsilcisi ol, olunması istenir. Tabii e, ben siyasi arenanın içerisine e, Ataşehir'de e, efsane bir Demokrat Parti çalışmasıyla başladık. Yani e, Demokrat Parti e, çok güzel bir ekiple e, İstanbul'un en gözde e, ilçelerinden olan Ataşehir'de çok kıymetli arkadaşlarla birlikte çok büyük bir mücadele verdik. Tarihe geçti Demokrat Parti'nin Ataşehir'deki çalışmaları. E, orada biz Adalet ve Kalkınma Partisi'nin e, belediyeyi kaybedişinin esasen altında e, bizim belediye başkan adaylığımız ve bunun yanı sıra Ataşehir ilçe başkanlığındaki görev yapan arkadaşlarımın o civanmert bir şekilde çalışmaları vardır. Yani onların o e, Ataşehir'de efsane e, oluşturmalarının e, altında yatan sebeplerden bir tanesi gönülden e, partimiz için fedakarlık yapmamız var. Tabii e, biz Demokrat Parti dediğimiz zaman e, Demokrat Parti'ye karşı olan e, özlemimizi, Demokrat Parti'ye karşı olan sevgimizi hep böyle e, yüreğimizle konuşmak istiyoruz. Yüreğimiz e, çünkü Demokrat Parti ile atıyor. Yani Kırat'ı hayatımızın her noktasına sokmuş durumdayız. Adnan Menderes'in e, her cuma günü e, rahmetli Namık Gedik, e, İçişleri Bakanımız, e, Hasan Polatkan e, Hasan Polatkanlara, e, rahmetli e, Adnan Menderes'imize, e, başvekilimize e, ve e, rahmetli Zorlu'ya e, dualar ve fatihalar, Yasinler okuyoruz. Yani demek ki ben e, babamla birlikte e, okuduğum duanın içerisine ben e, geçmişteki bu memlekete büyük hizmetler yapan bu kutlu demokrasi şehitlerine de e, dualar etmekteyim. Tabii e, Demokrat Parti'nin e, geçmişten gelen o başarılı çizgisinin içerisinde e, bugünkü durumlarda binde altmış beş gibi e, oylara kadar düşen, e, öncelikle e, rahmetli Turgut Özal'ın vefatından sonra e, Sayın Süleyman Demirel'in yirmi üç Haziran bin dokuz yüz seksen üçte kurmuş olduğu e, Doğru Yol Partisi ile beraber on iki Eylül sonrasında başlayan başarılı e, çıkışı, daha sonra Turgut Özal'ın vefatı ve Turgut Özal'ın Anavatan Partisi kanalıyla gelmiş olduğu Cumhurbaşkanlığı sürecinden sonra sekizinci Cumhurbaşkanımız rahmetli Turgut e, Özal'dan sonra Sayın e, Süleyman Demirel'in Doğru Yol Partisi'nin e, başbakanı iken e, daha sonra Cumhurbaşkanlığına çıkışı ve e, en yüksek noktada partinin oylarını bıraktıktan sonra Sayın Tansu Çiller'le başlayan e, kongre sürecinde, Tansu Çiller'in kongrede e, o dönemde biliyorsunuz e, bakanken kongreye gittiler. Kongrede e, İsmet Sezgin'le Köksal Toptan'la e, e, yapılan e, yarışlar ve kongre sonrasında da Sayın Tansu Çiller'in e, seçimi kazanmasıyla beraber e, başbakanlık e, yolu açıldı. Tabii e, o dönemde esasen esasen e, Tansu Çiller e, son derece başarılı e, siyaset yapmasına rağmen e, anladığım kadarıyla biraz e, sanki Amerika Birleşik Devletleri'ni bir noktada dinlemedi e, Tansu Çiller ve e, dinleme işiyle beraber de e, ortaya çıkan bu Gümrük Birliği süreçlerinin içerisinde yer almak e, ve Doğru Yol Partisi'nin e, artık liderinin, e, Doğru Yol Partisi liderinin Cumhurbaşkanı olması ve daha sonra da e, belki yapılan bazı e, tabandaki siyasetçileri e, biraz e, önemsemeyen bir siyasi politika izlendi. Biraz adam kayırmacılık sürecine girildi diye düşünüyorum o dönemde. Çünkü artık bir Cumhurbaşkanı nasıl olsa bizim diye bir rahatlama oluştu partide. Tabii biraz da konjektür değişti esasen. O konjektürle beraber e, biraz daha İslami e, kesimde bir gelişme oldu dünyada. E, bütün bunlar e, zemini Doğru Yol Partisi'nin, Demokrat Parti'nin zeminini biraz daha e, kaydırdı. Belki Erbakan'ın o dönemdeki çıkışlarıyla beraber de e, farklı bir mecraya doğru gitti. Tabii peşinden e, Tansu Çiller'in e, başbakanlık e, ve e, yapmış olduğu siyasi faaliyetlerin e, ötesinde devam eden e, süreçte e, partimiz biliyorsunuz yüzde on barajının altında kaldı. Aslında orada esasen sayılmayan oylar vardı. Partiye karşı bir haksızlık yapıldı. Fakat bunu belki kanıtlama noktasında ya da bunu yasal yollarda belki tıkandı e, partinin önü. Ama netice itibariyle e, karşımıza bu sefer farklı bir siyasi konjektür geldi. Tabii o gelen iki bin iki sürecine kadar gelen e, süreçte e, yaşanan e, Ecevit hükümetleri, e, ana yol S hükümetleri ile e, e, Anasol D hükümetleri ile birlikte e, yapılan o süreçleri de düşündüğümüzde e, Cumhurbaşkanı'na anayasa kitabının atılması, bir anda e, siyasi krizle birlikte e, piyasalardaki oluşan krizler, e, bunlar hep tepkisel bir takım oluşumları ortaya çıkarttı.
Anadolu.
Tabii onun ötesinde ben görüyorum ki e, Mehmet Ağar'la başlayan, e, daha sonra Tansu Çiller'den görevi devralan e, Sayın Mehmet Ağar kıymetli bir e, siyaset ve devlet adamı olan, e, çok değer verdiğim, bugün e, hiç olmaması gereken bir yerde, Yeni Pazar'da kendisine buradan selam ediyorum. Kendisine e, hayırlı bir şekilde e, o e, biz e, Musa e, Aleyhisselam'ın da e, sabırla hapishanede e, kaldığı e, bir yer olarak görürüz hapishaneyi, bir kendini geliştirme yeri olarak görürüz. İnşallah Allah orada e, en kısa zamanda e, özgürlüğüne kavuşmasını da diliyorum ve kendisine de buradan e, dualar ediyorum. Ve tabii Mehmet Ağar'la beraber başlayan maalesef e, beş nokta dörtlere kadar e, inen süreç. Daha sonra Sayın Süleyman Soylu'yla yollarımız e, kesişti. E, çok değerli bir dostum var. E, Demokrat Parti İstanbul İl Başkan Yardımcısı Sayın Hakkı Demir'in ve Sayın Süleyman Soylu'nun da e, büyük e, bir e, e, Erkan e, Bey var. E, çok kıymetli ağabeyimiz Ataşehir'de. Onların da ciddi baskılarıyla, e, tabii Ataşehir İlçe Teşkilatı'nın çok ciddi baskılarıyla e, Demokrat Parti'den e, Ataşehir Belediye Başkanı adayı olduk. Ve böylece e, Demokrat Parti içerisindeki İstanbul'daki tüm dostlarımızla